Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Binance, Shiba Inu'yu yüksek standart düzeyinde tanıdı, Shib'i inovasyon alanından çıkardı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, bu haberi beğenip paylaşarak Shiba'nın bilinirliğinin artmasına katkıda bulunabilirsiniz. Gelecek boğa koşusunda ilk kez kripto alacak yatırımcıların bildikleri kripto paraya yatırım yapacaklarını lütfen unutmayın. Binance artık SHIB'e normal bir madeni para olarak güveniyor ve yenilik alanından kaldırırken Shiba Inu için büyük destek. Gelişme, takasın Shiba Inu'yu desteklemesinden yaklaşık 2 yıl sonra geldi. Günlük ticaret hacmine göre dünyanın en büyük borsası olan Binance, varlığın tokenomik ve davranışını kapsamlı bir şekilde gözden geçirdikten sonra Shiba Inu'yu, SHIB inovasyon bölgesinin dışına taşımaya karar verdi. Hareket, borsanın SHIB'i listeledikten yaklaşık 2 yıl sonra tam, seyreltilmemiş desteğe layık düzenli bir varlık olarak artık güvendiğini gösteriyor. Bugün yapılan resmi açıklamaya göre Binance, SHIB'i diğer 3 varlıkla birlikte 18 Nisan'da inovasyon alanından çıkarmayı planlıyor. Borsa, kararın son token incelemelerine dayanarak verildiğini kaydetti. Binance diyor ki, fazla mesai, bu projelerden bazıları değerini kanıtladı ve beklediğimiz yüksek standardı karşıladı. Periyodik proje incelememiz sırasında bu tür projeleri belirlediğimizde, onları inovasyon alanının dışına taşıyacağız. Binance, Eylül 2020'de kullanıcıların yeni ve potansiyel olarak yenilikçi kripto varlıkları alıp satmasına izin vermek için inovasyon bölgesini oluşturdu. İnovasyon bölgesi, tacirlerin kripto ticareti yapmanın içerdiği riskleri iyi anlamasını gerektirir. İnovasyon bölgesindeki varlıklar oldukça riskli ve değişken olarak kabul edilir. Binance, varlıkları yalnızca inceleme tam ve sulandırılmamış desteğe layık bulduğunda inovasyon alanının dışına taşır. Ekip taahhüdü, geliştirme faaliyeti, ticaret hacmi, ağ kararlılığı, iletişim düzeyi, yanıt verebilirlik, etik davranış ve kripto ekosistemine katkı dahil olmak üzere inovasyon bölgesindeki varlıkları değerlendirirken çeşitli faktörler değerlendirilir. Shiba Inu'yu inovasyon bölgesinden çıkarmak, Shiba'ya Bitcoin, BTC ve Ethereum, ETH gibi tamamen desteklenen tokenler arasında bir yer vererek tokenin kripto sahnesindeki artan öneminin altını çiziyor. Binance, tokenin piyasaya sürülmesinden 9 ay sonra, Mayıs 2021'de Shib'i inovasyon bölgesinde listeledi. Bone ne zaman? Binance'den geçiş, Shibarium Beta A Puppinet'in lansmanı ve artan benimseme oranıyla Shiba Inu ekosistemini çevreleyen artan sosyal aktivite döneminin ortasında geldi.
Test ağı, işlem sayısında ve cüzdan sayısında dev adımlar atmaya devam ediyor. Ancak Shiba Inu topluluğu, Binance'i ShibaSwap'in yönetim tokeni olan Bone ShibaSwap'i, Bone ve Shibarium'un gaz tokenini listelemeye çağırmaya devam etti. Bu konuda 10 ay önce Change.org'da resmi olarak bir imza kampanyası başlatıldı. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.